Merhabalar, ben Burak. Bu haftaki yoğun çekim sürecinden dolayı Perşembe günü yine video yayınlayamadım. Ama yeni çekim sürecimiz çok güzel geçti ve sizler için farklı konseptlerimiz olacak. Örneğin yeni bir yemek bölümümüz olacak. Yok valla çok kötü. Ayrıca yeni korku bölümlerimiz de olacak.
Bakamam ya, yapamam. Kapatır mısın şunu? Kapatır mısın?
Gülmeme yarışmasından sonra çok daha zevkli yarışmalarımız var.
İddialıyım. Bunu geçin. Bunu geçerseniz size 3 lira.
Gençlerimize daha önce hiç görmedikleri yeni eşyalar göstereceğiz ve onların tepkilerini ölçeceğiz.
Bu ne abi?
Şimdi de karşınızda daha önce hiç yayınlamadığımız kamera arkası görüntülerimiz.
Cevap veriyorum.
Evet.
Bu aslında oğlum çok uzun cevap veririm bak, emin misin? <laughs> Çok ucu açık bir soru lan bu. Yani bunu böyle 2-3 kelimeyle bitmez bak. Kitlerim sizi burada 2 saat.
Peki Bülent Kayabaş ismini tanıyor musun?
Bülent Kayabaş.
Bu ilk
Videodaki adam değil mi?
Evet, ilk videoda.
Onu şey yapacaktım da. Dedim yalan söyleyeyim belki. <laughs>
Bence bu şarkının bir amacı yok yani.
Sözleri var. Şu sesli okur musun? Sesli derken.
Ha,
Yeşilçam'dan hatırladığım bu tip absürt sahneler var mı böyle?
Var.
Mesela?
Mesela Müjdat'ın bir oynadığı film var.
Kim ona?
Değerini kaybetmeyen bir sahne yani. Ya neyse peki onu geçtim, hadi onu geçtim. O biraz artı 18.
Nerede kaldı bu taksi mi diyordu, hayaksi mi diyordu?
Hey taksi nerede kaldı bu taksi?
Orada
Ya Almanca, İngilizce, bir de Türkçe. Allah vergisi işte.
5 dil biliyorsun.
Almanca, İngilizce, Türkçe. 3.
3 dil biliyorsun.
Bana biraz akıllı birini getir.
Peki. İnsanların zombi gördüğündeki tepkilerini bana şöyle bir iki kelimeyle tanımlar mısın?
Abi yani insan korkunç. <laughs> Bir iki kelime dedi. Al işte bir kelimeyle işi bitirdim.
Abi şimdi sence bu şaka Şimdi <laughs> soruya geçiyoruz. Gözde, sokakta gördüğün son yardım veya böyle iyilik olayı neydi?
Yani tahtayı aldığında niye sarılmadı? Onu soralım çocuğa.
Sarıldı kanka.
Sarıldı mı? O zaman bunu keselim. Bu çok büyük çaplı yani. Hani bunun için bayağı bir emek harcanmış. Ve hani emeğinin karşılığını da almış mı? Evet almış. Neydi soru?
Bu tarz şakalar.
Cevabı buldum, soruyu unuttum. Oğlum şuna bak. Bunun kamera arkasını da yapalım ya.
Yapacağım bonus proje.
Konuyu çok dağıttık. Evet Erman Hoca.
Bu tarz şakalar. Bu tarz şakalar sence doğru mu dedi. Çok emek harcanmış diye. Tepki verilmesini istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. Ayrıca bizi YouTube kanalımızdan ve Facebook sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki bölümü kullanabilirsiniz. Bir dahaki tepki videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.